Merhaba. Şimdi ben geldim. Hmm, ve aldığım birkaç bir şey göstermek istiyorum. Çok mutluyum. Çünkü çok güzel bir şey aldım. Uzun zamandır almak istediğim bir şey aldım. O yüzden çok mutluyum. Gösteririm. Ama önce dur, ilk almak istediğim şeyi mi göstereceğim? Hayır, ilk kitapları göstereyim. Çünkü kitap aldım ben yine tabii ki de. Kitap aldım. Ee, iki roman aldım. İki tane de çizgi roman aldım. Şimdi bunları göstereceğim. Şöyle. Esaret Şehrinde bir kitapçı. Çok güzel duruyordu. E, konusu hoşuma gitti. Böyle e, şey. Şunu çıkartayım büyük bir ihtimal. Ben bu tarz şeyleri çok sevmiyorum. Ayrıca da var içinde. E, güzel böyle kalın kalın bir şeyler okumak istedim böyle. E, bu aldığım şeyler hani böyle çok almak istediğim şeyler değildi. Hani listeme eklediğim şeyler değildi. Görüp hoşuma giden şeyleri aldım daha çok. E, çünkü almak istediğim şeyler <laughs> çok pahalı. Bunlar da çok uygun olduğu söylenemez tabii ki ama alabildiğimi aldım diyelim. E, bunu aldım. Hmm, bence çok tatlı. Okurken bence mutlu olacağıma inanıyorum. Ve ben bu arada hep kendime bakıyorum. O yüzden özür dilerim. Alışkın değilim bu tarz şeylere. Ee, bence güzel. Bunu okuyacağım. Hatta ben e, dün bitirdim kitabımı. Okuyacak bir kitap arıyordum. Bunlardan birine başlarım diye düşünüyorum. Belki buna başlarım. Başlayacağım bugün. Güzel. Okunabilir onu. Bir de bunu aldım. Bunu da yine böyle fantastik, tatlış bir şeyler. Bunun ikisi de vardı. Ama diğerini alırsam fiyatı çok uçuk olacaktı. Beğenirsem ikisini de alacağım. Rüya Dükkanı. Bence çok tatlı. Bununla başlayabilirim. Bunu çok merak ediyorum. Tatlış bir şeye benziyor. Böyle. Yani iki roman aldım. Ee, bir de böyle bir şey aldım. Bunu D and R'da gördüm. Böyle e, Sabit Fikir'in dergileri var. Bilmiyorsanız şuraya koyayım. Sabit Fikir'in aylık dergileri. Ben onları alıyorum. Onları okumak hoşuma gidiyor. Orada vardı zaten. Hep D and R'dan alıyorum. Genelde orada görüyorum. Çoğu kitapçıda vardır herhalde ama e, onları okuyorum. Bir de bunu gördüm. Böyle daha küçük bir şey. Bunların genelde fiyatları uygun oluyor bu tarzda çizgi roman dergileri. Ama çok tatlı. Bunu okumayı çok merak ediyorum. Hemen okumak istiyorum. Çünkü çok güzel. Mizah ve çizgi roman dergisi. Böyle bakın içine bir sürü çizgi romanlar var. Ay, döndürüp şey yapamıyorum. Şöyle.
Böyle farklı farklı. Bunu çok merak ettim. Bunun fiyatı yüz lira falandı sanırım. Ee, öyle hatırlıyorum. yüz liraydı. Sabit Fikir'in dergileri elli lira falan oluyor. Ben alıyorum, okuyorum. Yeni çıkan, son çıkan kitaplardan, yazarlardan bahsediyor ve hoşuma gidiyor. Alın bence, okuyun. Tatlı. Dergi okumak güzeldir. Ben çok seviyorum dergi okumayı. Çok konuşuyorum ya. Bakın. Ay çok tatlı. Ha, bu arada derginin ismi de Çok Çok Trip Dergi. Ya da Çok Trip Dergi sanırım. Böyle almak isterseniz. Ve aslında benim bugün almak istediğim bir e, çizgi roman serisi vardı. Witch. Buraya koyacağım yine. Onu almak istiyordum. İki kitapçıya baktım. Ve biri yoktu. İkisi, üçü, dördü falan vardı. O yüzden almadım. İnternetten alacağım onu büyük bir ihtimalle. Onu çok merak ediyorum. Witch der, şey, çizgi romanı çok okumak istiyorum. Onu bulamadığım için, yani biri bulamadığım için ben de böyle bir şey aldım. Hayat dediğin nedir? Snoopy'ye tabii ki de ben Snoopy'yi çok seviyorum. Küçükken de çok seviyordum. Şu anda da çok seviyorum. Çok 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 seviyorum. Hep de izlerim. Böyle ne zaman canım sıkılsa Snoopy açıp <laughs> izliyorum. Çok çok beğendim. Bunun işte şey mesela aşk nedir? Arkadaşlık nedir? Okul nedir? Gibi serileri vardı. Ben hayat dediğin nedir olanı aldım. Çok güzel. Bayıldım. Bu Witch dergisini alacağım ama. İçine baktım bugün, inceledim ve çok güzel görünüyordu. Hemen o an okumak istedim ama biri olmadığı için almadım. Çünkü fiyatları da biraz pahalıydı bence. Aldım. Ama çok çok güzel görünüyor. Sizi daha çok meraklandırdım. Of, çok tatlı. Şuna bakın. Aşırı tatlı bir şey ya. Bunu gördüm ve bayıldım. Birkaç tane daha vardı ama en çok bunu beğendim. Aşırı beğendim. Bunu, bunu çözemedim bu hayvanın ne olduğunu. Kunduz olabilir mi? Sanmıyorum. Açalım. Açalım. Hemen açalım. Bunu nereden açacağım? Şuradan. Çığlık atmak istiyorum şu an. Ay kuyruğuna dokununca yumuşacık bir şey çıktı.
Bunun ismi Marina Kov'muş. Annesinin ismi. Bu açık renk büyük olan ismi Marina Kov. Diğeri de Manon Kov. Doğru okuyorumdur umarım. Şöyle. Böyle bir bakmak istiyorum. Ay bir şey diyeceğim. Bu ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Burada hikaye varmış. Kitapçığında böyle çeviriyorsunuz ve onlar hakkında bir şeyler yazıyor. Bunu okuyacağım. Bakın. Bayıldım. Çok tatlı. Çok tatlı. Çok tatlısınız. Aksesuarlarını çıkardım. Bir şey diyeyim mi? Oy kolu da çok tatlı. Aşırı ve yani böyle kadife kadifemsi bir dokusu var ve o kadar tatlı ki tüylü tüylü. Hemen göstermek istiyorum. Şöyle. Aa, dur şeyini çıkardım ya. <laughs> Pardon. Bir saniye. Giyiniz efendim. Böyle kuyruğu da var. Ne bu? Kunduz mu bu? Ay bir de böyle bakın telli kuyruğu. Ee, çok tatlı. Ya gidin alın bunlardan ya. Oyuncak seviyorsanız, figür seviyorsanız gidip alın yani. Böyle bıyıkları da var. Çok tatlı. Marina Kov. Adı Manon'du. Manon. Manoncum. <gasps> Bu ne ya? Bunlar çok tatlı gerçekten. Bakın. Net mi? Çok tatlı. Ama bu niye durmadı? Onu ben şey yaptım. Şu an kafayı taktım. Dur. Lütfen. Şimdi bu küçük şeylerin video çok uzun oldu bu arada ama ne yapayım, çok heyecanlıydım. Saçım karıştı. Bir de böyle bir şey var. Küçük manoncuk herhalde buraya girer. Bunu çıkartacağım. Ses geliyor. Ha, bunu. Ay bu ne? Bakın. Oo, çok tatlı. Ben sokacağım bunu buraya.
Allah seni. Ya ayaklarına bakın. <gasps> İnanamıyorum. Neden daha önce almadım diyorum yani. Bakın şimdi. Bu ne? Deniz kabuğu. Yengeç. Bu da deniz kabuğu ama nasıl göstereceğim? Bir de balığı ve balığın kuyruğu hafif kalkıyor. Çok tatlı. Ne diyorum bilmiyorum. Kovasına bakın şimdi. Çok kaliteliler ya. Ve deniz kabuğu şeklinde tabii ki de. Şimdi bunları buraya koyacağım. Bunu. Deniz kabuğunu, balığını, bunu, deniz kabuğunu, yengecini. Bu küçük minik çocuğunuzun, Mano'nun gözlüğü. Bu da Maria'nın. Bunun adını bilmiyorum ne. Böyle fileli bir şey ama unuttum. Burada balığı var burada. Maya. Maya geldi. Bunu e, bir yere kesinlikle rafa koymalıyım. Masanın üstüne koyarsam Maya bunları yer. Gerçekten. Şöyle bakalım. Şöyle bir saniye. Çocuklar. Çok dikkatli. Evet, bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle aldığım şeyleri benimle beraber keyifle açtığınız için. Kameraya bakayım bu sefer. Ee, çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Açarken de, video çekerken de. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Hoşçakalın. Aa.